Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Bugün Allah'ın güzel isimlerinden Es-Samet ismini aklım yettiğince, kalbim izin verdiğince, Rabbim rızıklandırdığı kadarıyla paylaşmaya çalışacağım. Es-Samet Allah'ın güzel isimlerinden her an zaten aklımızda olandır. Fakat Es-Samet anladığımızda aslında Allah'ın büyüklüğüne sadece böyle bir pencereden, böyle ufacık bir yerden bakmış oluruz aslında. Yani Es-Samet zikrine, ismine emek vermediğimizde o pencerede yok. Fakat Es-Samet ismini, Rabbimin bu güzel isimlerinden Es-Samet zikrettikçe böyle ufacık bir pencereden Allah'ı tanımaya çalışırız. Fakat Allah'ı tanımak için yetmez ki. Ama Es-Samet olmadan hiç yetmez. Es-Samet ismi demek hiçbir şeye ihtiyacı olmayan demek. Hiçbir zaman eksilmeyen demek. Bütün ihtiyaçların sadece ve sadece Allah'ta birleştiğini ve bütün ihtiyaçların hiçbir eksilme olmadan karşılandığı yegane kaynak demektir Es-Samet. Allah'ın bu güzel ismini zikrettiğimizde Allah'ın indinde o bütün yaratılmışların ihtiyacını bilen, ihtiyacının farkında olan ve onları karşılarken hiçbir zaman en ufak bir ağırlaşma, bir yük vesaire gibi bir durum bizim aklımızca izah etmeye çalışıyorum. Olmayan, eksilmeyen demektir. Es-Samet ismini bir insan kendi üzerinde eğer Allah izin verir de tecelli ederse o zaman kişi kendi gücünü Allah'ın ona verdiği, rızıklandırdığı bir insanın sınırları dahilinde yapabileceklerini anlamaya nabzet olur. Yani hani diyoruz ya, ben yapamam, ben edemem. Onu zaten anlamam ki ne demek olduğunu. Allah Es-Samet'tir. Allah bütün ihtiyaçları bilendir. Bütün ihtiyaçları karşılayandır ve hiçbir zaman eksilmeyendir. İnsan ise ne kadar eksik olduğunu ve ne kadar fazla olduğunu bile idrak edemeyendir. Allah'ın bu güzel ismini zikrettikçe haddimizi biliriz. Neyi ne kadar yapabileceğimizi biliriz. Kendimize olan haksızlıklarımızı ortadan kaldırırız. Bu yüzden Allah'ın bu güzel ismini emek verdikçe Allah'ın varlığını, Allah'ın büyüklüğünü bir damlacık dahi anlamaya vesiledir. Yoksa bizim bir ömrümüz Allah'ı anlamaya, tanımaya yetecek kadar bir zamanımız yok maalesef. Sevgi ve saygılarımla değerli dostlarım.